Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir video 3 oyun yapacağız. Her oyunu 3 dakika mı? 3,5 dakika mı? 3,5, 6. Evet. Her oyunu 3,5 dakika gibi bir şey oynayacağız. Başlıyoruz, tamam. Burada bir merdiven olacak. Yani şey yapacağız. Allah, hayır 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 hayır. Neden böyle bir şey oldu? Burada karakterim Muslera. 5 robot. Ah, kalk şuradan, kalk kalk. Ne oldu ya? Neden böyle oldu? Rahat kolu kapat ha. Oh be. Eh tamam. Hızlandık biraz. Şöyle bir de şöyle. Ay, hayır hayır hayır, bırak. Bu Roblox muymuş? Evet. Roblox'uymuş. Neyse. Biz bunu hızlıca yapacağız. Tam olarak video 10 dakika olmasını düşünüyorum. O yüzden bazı yerler hızlandırılmış olabilir. 2,5 25 50 75 100. Adam bir video 4 oyun yapalım. Tamam lan. Ekstra seviye bir video 5 oyun. Buradan sonra hızlandırılmış.
Geç oraya. Gel. Şey gibi çocuğu gütme.
Şaka aslında hiç hızlandırılmış değildi. Çıkacağız. Bundan sonra hızlandırılmış. Evet arkadaşlar, ikinci oyunumuz Race Clicker. Yani ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Sanırım hızlıca ilerlediğimiz bir oyun. Tamam, yani buraları hızlandıracağım. Süre var yukarıda, onu bitirene kadar.
O intihar edince de Hayri Laz kızından vazgeçiyor. Laz kızı da bıçağı saklıyor.
Ay, çok garip bir oyundu. Ya kaç binim oldu? 0, 0 bin. Eyvah. Neyse. Well.
Hadi hızlı oynayın, hızlı oynayın.
Ne yapacağız? Aha dur bir. Çeviriyoruz. Çevir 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 çevir. Döndür devran döndür devran. 5K win. 5K win mi? Çüş. Neyse bir deneyelim tekrardan. Buraları tekrardan hızlandıracağım. Başlıyorum.
Evet arkadaşlar, bunun adı Strong Muscle Simulator 2. Sanırım bu şeydi. Faruk TPC'nin oyunuydu. Öyle biliyorum. Tutorial'ı skip at. Bilmiyorum yani, bir şeyler yapacağım. Bu adamın tanıdık geliyor ama neyse. PvP arenaya mı girsem? Ha. Bu oyundan hiçbir şey anlamıyorum. Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Bismillah, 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 Bismillah. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ne geldi? Ne geldi? Ne yaptım? Aman. Hayır. 24 Robux vermem. Gel şuraya. Aa, hayır. Ne yaptın sen? Gel buraya. Senin canını alacağım. Sonra da ambulansa vermeyeceğim. Gel şuraya. Gel şuraya, kaslanırım bak. Gel şuraya. 30-30'u geliyor. Uy. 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 Üf. Üf. Fena. 15 milyon nasıl? Hayır. Hayır ya. Koydum nokta bak son. Bu oyunda zaten bir şey yapılacak bir şey yok. 2 dakika olunca çok garip bir geçiş efektiyle ve oyunu bitireceğim. Yani oyunu deniyoruz, bitiriyoruz yani. Ama bunun daha büyük serileri 20 dakikada 10 tane oyun ya da 20 dakikada 20 tane oyun denememi isterseniz bu video güzel bir ilgi görürse tabii yapacağım. Başka türlü yok. Ya gelme ya. Gelme ya sıska şey. Gelme şuradan ya. Gelme şuradan ya yapma yapma yeter yapma yeter yapma yeter yapma. Evet arkadaşlar, bu oyunun adı da Color Race başlıyor. Falan öyle işte. Pink, pembe, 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 4, 3, 2, 1. Tamam burası. O iyi, en son şuradaymış. Tamam, yeşil. Yeşil.
5, 4, 3, 2, 1. Burada yes. Hadi bakalım. Yapabilirim. Black. Siyah. Siyah fazla vardır. 2, 1. Tamam ya. Risk atmaya gerek yok. Şuradaymış. İlerlesem olurdum ama. Mavi. Hadi bakalım. 5, 4, 3, 2, 1. Hoppala. Çok kolaydı. Üçüncü oldum. Tek bir round daha oynayacağım. Zaten o zamana kadar da süremiz bitiyor. Döndür bakayım. Her yerde döndürüyoruz. 3 kupa. Ne güzel. Biz 0 Robux donate. Yazık. Haydi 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 haydi. 5, 4, 3, 2, 1. 1 hadi tamam. 3, 2, 1. Şöyle ilerlesek yeter bize. Karanlık yeşil. Dark green. Tamam. Şöyle. Hayır, düşersem video biter. Hayır hayır. <laughs> White, beyaz. 4, 3, 2, 1 ve yay. Bakın şimdi size bir şey göstereceğim, tamam mı? Evet arkadaşlar, ilk oyun merdivenden çıkmaydı. Bu seferki merdivenden tırmanma.
Niye?
Yani neden bilmiyorum.
Aslında oğlan evleniyor. Ne öldürüyor?
Nasıl çıkıyoruz? O aha. Bir enayinin birisi yaptı da bir anlamadım ki ben bu oyunu. Ha, ben yaptım bunu bir dakika. Ha, anladım. Tırmanma oyunu falan. Ben bunu hızlandırayım bir ya.
Hala zengin de oldun. Boş ver hayatını yaşa.
O kadar zengin oldum.
Yeter diyorum değil mi?
Şimdi paranın değeri düşüyor ya. 6 tane tablo satsa 1 milyondan 6 milyon yapar. Bir sene sonra 6 milyonun değeri yok.
Bakın şimdi ben bu oyunun.